Ve Eda'yı podyuma çağırıyorum.
Onda da gülsün.
Hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum? Zekeriyaköy taraflarında bir villada parti var.
Kim olarak gidiyorsun? Yaşayan.
Ee, zombi gelin.
Zombi gelin. O zaman bir zombi gelinin
Bir gelsin zombi gelin.
bir vücut dilini görebilir miyiz? Aynen. Dön. Dön.
Çok iyi.
Dön. Dön.
Ay.
Gerçekten çok korkunç gözükmüyor mu yürürken?
Evet, Serdar seni ısırmış, sen böyle kalmışsın.
<laughs> Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Bu sabah alışverişte sokak sokak, sokak sokak gezmedin, sokak görmedin, sokak kalmamış.
Ay.
Evet hocam. Sevgili, ünlü, mavi tıklı, milyonların tanıdığı Özlem Parlo hanımefendi dedi ki beni herkes tanır, ben çok ünlüyüm, milyonlar tanır, benim mavi tıkım var dedi.
Tik.
Ben de bunu deneyimlemek istedim ve test etmek istedim. Sokak sokak ben konuşuyorum, sesini kesmeni rica ediyorum.
Gezdiğin iki yüz sokakla.
Ne güzel rica ettin.
Sokak sokak gezdim, genç, yaşlı, çoluk çocuk, bay, bayan.
Evet.
Tüm herkese sordum.
Tüm halk.
Hatta tüm halk da demek istemiyorum, insanlara.
Evet.
Ee, hatta fotoğrafı yaklaştırdım. Birçoğu tanımadığını söyledi. O kim ki tanıyalım dediler. Yetmedi, sana benziyor, sen misin dediler. Yetmedi ama ben seni tanıyorum, doya doya modadasın dediler. Hatta seninle fotoğraf çekilebilir miyiz dediler. Ee, ama yarın mesela gitsek gerçekten Özlem artık Pendik'te tanındı benim sayemde. Çünkü bangır bangır bağırdım. Bir tane beyefendi tanıdığını söyledi. Ee, dedi ki onu dedim bir tiyatro yani oy, dedi ben bir oyunda gördüğünü düşündüm. Dedi ki bir tiyatroda dedi parfüm tanıtıyordu dedi. Orada görmüştüm kendisini dedi. Tek bir beyefendi parfüm tanıttığını sadece söyledi.
Çalışırken ne güzel.
Yani hosteslik yaptığını söyledi.
Ben hiç öyle bir şey yapmadım.
Ne güzel.
Onun dışında, hayır o bir tiyatro salonu var ya, ismini söyleyemiyorum şimdi.
Tiyatroda hosteslik yapıyor. Ha tamam, tiyatro. Çünkü öyle bir söyledin sanki bir tiyatro oyunun içindeymiş gibi.
Ben de öyle zannettim hocam.
Burada buradan da ayrıca bütün tiyatro sanatçılarımıza, bütün
Tiyatro,
Ve evet.
gerçek oyunculara saygı ve sevgilerimizi iletiyoruz.
Evet. Sevgilerimizi iletelim.
Çünkü tiyatro e, tiyatro
Veya tanıtım yapan hostesçi.
Aynen.
denince benim çok Ee, kırmızı çizgim, bam telimdir yani.
Ben de zannettim ki bir tiyatro...
Ondan dolayı lütfen doğru söyleyelim.
Ben öyle bir şey yapmadım.
Evet, ben de zannettim ki tiyatro
Sana söyleyen yanlış
Özlemciğim sana da
oyununda tiyatro oyununda bir skeç
bilgilendirmiş.
sıra vereceğim.
gerçekleştirdiğini zannettim beyefendi. Çünkü tiyatro salonunun adını falan verince ben de bir skeçte e, tiyatro yaptığını düşündüm. Ama ne yazık ki parfüm tanıtıyormuş.
Niye ne
Parfüm
Neden parfüm
yazık ki?
Ne
tanıtıyor başka bir
Ne
tanıtanlar
bir de
Onlara Yani hayır, şu şekilde yani oyunculuk yaptığını zannediyordum.
oluyor yani parfüm tanıtınca? Ee?
Oyunculuk yapmıyormuş. Çünkü mavi tıkım var, ben oyunculuk yapıyorum, beni herkes tanıyor demişti ya, o anlamda
Evet öyle diyor.
Hani
Okey.
söylemek istedim. Düzeltmek
zamanında o işi de yapmış
tamam
istiyorum.
Tamam.
olabilir.
modelliğim de var dedin.
Düzelt,
Bitti mi cümlem?
Modeller orada parfüm tanıtımına da gidebilirler.
düzeltmek istiyorum.
Evet, çok da
Evet.
Benim de hassas konularıma girmeyin.
yapılır.
Evet hocam, düzeltmek istiyorum.
Özlemciğim sen nasıl değerlendiriyorsun bu durumu?
Bir kere böyle bir şey yok. Yani onu diyen kişi kim bilmiyorum.
Ayrıca olabilir kızım, ne olacak?
Yapmadım hocam, yapsam yaptım derim. Ben geçen gün e, bir pazar alışverişinde, çarşı alışverişimizde sokakta su sattığımı söyledim. Ama ben böyle bir şey yapmadım. Yapsam yaptım derim. Bununla gocunacak değilim.
O zaman karıştırmışlardır.
Ve ben kendime ben bir Tarkan'ım, ben bir Hülya Avşar'ım, on kişiden dokuz kişi beni tanıyor demiyorum. Ben oyunculuk yapıyorum, ben bloggerlık yapıyorum, influencerlık yapıyorum, kendi markam var, estetik işi yapıyorum. Her alanda kendimi geliştirmiş biriyim. Kendi çapımda tanınan birisiyim diyorum.
Yani kendi kesimin seni yeterince tanıyor. Yani kendi hitap ettiğin kesim seni tanıyor.
Evet. Ama ben bir Gülşah Saraçoğlu'yum da demiyorum yani.
Ama fenomen dediğin
Hani
Sokaktaki
için.
evet.
insanlar yani kimse kimse o kadar tanımak zorunda da değil yani.
Ve
Hocam beni milyonlar tanıyor.
Sen biraz durumu egzajere de etme.
Beni tanımayan yok. Çünkü arkada e, hepimize böyle söyledi.
ve bir dakika ben cümlemi bitirmedim.
Ha, eğer öyle diyorsa o zaman da o, o da sıkıntılı.
Ben cümlemi bitirmedim Esra.
Milyonlar tanıyor. Beni herkes tanıyor.
Susar mısın bir dakika?
Ben Esra değilim. Önce benim ismimi <laughs> doğru söyle. Ondan sonra kiminle hitap ettiğini bir öğrensen önce.
Ay, çirkin saçlı kız.
Eda'ya hitap ediyorsun.
Eda, evet.
Evet.
Bir dakika cümlemi bitirmeme izin verir misin?
Milyonlar tanıyor beni dedi.
Eda'cığım bir saniye lütfen.
Ama ben bitirmedim cümlemi. Ve benim böyle bir iddiam yok.
Özlem bir konuşmasını bitirsin.
Kendi çapımda ben tanınıyorum dedim. Sen bugün bana dedin ki yorumlarda biz senden daha fazla yorum alıyoruz.
Eda bak.
Biz daha fazla izleniyoruz. Terziye gitmişsin ve alınmamışsın. Aa ben nana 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 yapan kızım. Buradan da mı tanımadınız demişsiniz.
Buradan
Oradan da tanımamışlar.
devam et.
Üzülerek sokakta söylenip gidiyordun. Benim böyle bir iddiam yok.
Gönder gelsin. Beni milyonlar tanıyor. Aynen bu kelimeyi kullan.
Ve ben her zaman her yerde tanınan biri olacağım.
Susmuyordu ki.
Sen, sen sadece buradan ibaret
Tamam hayatım.
E sen niye şov yapıyorsun?
olacaksın.
Arkada bizimle bu şekilde mütevazi konuşmuyorsun.
Şov yapmıyorum. Gerçek olan bu.
Çok farklı konuşuyorsun.
Konuşmak zorunda değilim.
Jürinin karşısına gelince de ay ben öyle demedim, böyle demedim. Bir öyle diyorsun, bir
Ben gerçekleri
Beni
böyle diyorsun.
söylüyorum. Siz hep gerçekleri söylemiyorsunuz.
milyonlar tanıyor dedin.
Hadi ya,
Beni
Evet.
nereden biliyorsun?
milyonlar tanıyor dedin.
Aa, hala aynı şeyi söylüyor.
Ben, benim mavi tıkım var. Ben sizinle eşit değilim. Ben sizinle bir
Evet, bu cümleyi
Değilim.
değilim dedim. Ben de o zaman mavi tıkı olmayan bu, bu insanlarla ne işim var dedim.
kullandı. Evet.
Mavi tıklılar orada dedim. O zaman orada olurdun canım
E
Evet.
dedim.
Ne
zaten ben
Bizim yanımızdasın, bizim yerimizdesin.
alakası var ya?
Kendine gel dedim. Ben şimdi beni benim çevrem tanıyor gibi mütevazi bir cümle kullanmadın.
beni
Evet.
Bana göre sen mavi tıklı
herkes tanıyor. Biz senden daha
Önce bir şey
değilsin. Bana
fazla
söyleyeceğim de.
göre mavi tık çok farklı bir şeydir.
tanınıyoruz. Biz daha fazla izleniyoruz diyordun. Sen buradan ibaret kalacaksın.
Sanatçılardır, üretken insanlardır. Sen ne üretiyorsun?
Ama ben her zaman devam edeceğim.
Ee, Özlemciğim, Eda'cığım son
Aradaki fark bu. Ve ben sizinle yarışmıyorum.
Asla susmuyor.
olarak çünkü ben fenomenim dedin.
Sen yarışamazsın zaten.
Evet hocam.
Fenomen kişiler Sokakta herkes tarafından neredeyse tanınan kişilerdi.
Vallahi hocam buraya...
Böyle bir şey söylediğin için böyle bir şey yapmaya mecbur bıraktın.
Ama hocam on kişiden dokuzu beni tanımak zorunda değil.
Ama fenomen, fenomenim dediğin için bunu söylüyorum.
Yani ben zaten
O da böyle bir şey gerçeğini ortaya çıkarmaya çalıştı.